Çiftler arasındaki yaş farkı Dünya Magazininde her zaman ilgi odağı oldu. Bazıları yaş farkının hiçbir sorun teşkil etmediğini söylese de birçok ünlü de hevesini aldıktan sonra ayrılıyor. İşte aralarında yaş farkı olan ünlüler. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ajda Pekkan. Ajda Pekkan'ı bilmeyenimiz yok. Kendisi Türkiye'de süperstar olarak tanınan bir yetenek. Ünlü şarkıcı sadece sesi ve şarkılarıyla değil, gün geçmesine rağmen hala genç kalan fiziği ve güzelliğiyle de konuşulan isimlerden bir tanesi. Ancak bu sefer Pekkan çok farklı bir konuyla gündemde. Süperstar'ın verdiği bir konser sırasında şarkıcı Cenk Eren'le öpüştüğü görüntüleri sosyal medyayı salladı. yetmiş altı yaşındaki ünlü şarkıcı meslektaşı Cenk Eren'le samimi görüntülerinin ardından açıklama yaptı. Ajda Pekkan, Olcay Ünal Sert'e yaptığı açıklamada dudaktan öpme diye bir şey yok, Cenk'in sahnesi bitti, o içeri girerken ben de sahneye çıkıyordum, elimden tuttu, yanağımdan öperek tebrik etti. Dudaktan öpme diye bir şey kesinlikle yok dedi. İşte o anlar. Billur Kalkavan. Çok küçük yaşta oyunculuğa başlayan Billur Kalkavan, Eyvah Babam dizisiyle kariyerinin zirvesini yaşamıştı. Özel hayatıyla da sık sık gündeme gelen Billur Kalkavan, genç sevgilisiyle yaptığı sosyal medya paylaşımlarıyla ilgi odağı oluyor. Sevgilisi Buğra Bahadırlı'yla tatilde olan Billur Kalkavan, verdiği bikinili pozlarıyla yazın en çok konuşulan isimlerden olmuştu. Billur Kalkavan kendisinden yirmi bir yaş küçük sevgilisi Buğra Bahadırlı ile ilişkilerinde on üç yılı geride bıraktı. elli dokuz yaşındaki Billur Kalkavan, sevgilisi Buğra Bahadırlı ile aşk pozunu sosyal medya hesabından paylaşarak on üçüncü yıllarını kutladı. Akciğer kanserine yakalanan oyuncu yaptığı açıklamada benim sevgilim beni bir gün yalnız bırakmadı, hep yanımda oldu. Onunla birlikte olduğum için çok mutluyum dedi. Pınar Dilşeker. doksanlı yıllarda Şinanari şarkısıyla adını duyuran, genç ve güzel görüntüsüyle yıllara meydan okuyan Pınar Dilşeker, Zonguldakspor eski başkanı ve iş insanı sevgilisi İsmail Recai Şanlı ile birlikte Bursa'da yakın dostu Esra İlknur Tekmen'in doğum gününe katıldı. Aynı gün Esra İlknur Ünlüoğlu'yla iş insanı Metin Tekmen'in nikah şahidi olan Dilşeker, bir an olsun arkadaşını yalnız bırakmadı, sevgilisiyle arasında büyük yaş farkı olması gündem oldu. İşte o anlar. Mehmet Ali Erbil. Mehmet Ali Erbil kendisinden kırk yaş küçük Melike Çamlıoğlu'yla sevgili olduğunu itiraf etti. Yaş farkı sosyal medyanın diline düştü. Erbil'in sevgilisinin yaşını duyanlar kızı Yasmin Erbil'in yaşını hatırlatarak eleştirilerde bulundu. Son dönemde istismar haberleriyle yeniden gündemde olan ünlü komedyen Mehmet Ali Erbil genç aşkıyla yayına katıldı. Kendisinden kırk yaş küçük sevgilisi Melike Çamlıoğlu ile birlikte bir magazin programının yayınına telefonla bağlanarak samimi açıklamalarda bulunan Erbil yine gündem oldu.
Daha önce İşte Benim Stilim yarışmasına katılan Melike Çamlıoğlu yirmi beş yaşında olduğunu söyledi. Erbil yaş farkı ile ilgili sorulara gülerek ben hesaplamadım ne kadar var Melike diyerek yanıt verdi. Önceki gün sevgilisiyle yakalanan çiftin görüntüleri ifşa oldu. İşte o anlar. Cem Yılmaz. kırk sekiz yaşındaki komedyen Cem Yılmaz'la oyuncu sevgilisi Serenay Sarıkaya'nın arasındaki on sekiz yıllık yaş farkı sosyal medyada esprili paylaşımlara neden oldu. Çiftin iki bin bire ait iki fotoğrafı yan yana getirildi. Serenay Sarıkaya o yıl ilkokuldan yeni mezun olmuş. Usta komedyen Cem Yılmaz ise Vizontele'deki rolü ve Bir Tat Bir Doku gösterisindeki performansıyla adından söz ettiriyordu. İşte o görüntüler. Öner Erkan. Dizide Selim karakterini canlandıran Öner Erkan'la Selim karakterinin kızı Karaca karakterini canlandıran Ece Yaşar'dan konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmazken ikili arasındaki aşk iddiası gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre ikilinin bir süredir aşk yaşadığı ve gözlerden uzak bir şekilde ilişkilerini yürüttükleri öne sürüldü. Dizide baba kızı canlandıran oyunculardan Çukur dizisinde Karaca rolüyle tanıdığımız Ece Yaşar yirmi altı yaşında. Öner Erkan ise kırk yaşında. Ünlü çiftimizin arasında on dört yaş fark var. Tarkan. Almanya'da verdiği konserde tanıştığı Pınar Dilek'le arkadaş olan Tarkan, daha sonra bu arkadaşlığı sevgililiğe dönüştürdü. Pınar Dilek küçük yaşlardan beri Tarkan hayranıydı. Çift Türkiye'de nikah törenini gerçekleştirdikten sonra Almanya'da da düğünlerini yaptılar. kırk sekiz yaşında olan Tarkan eşinden on dört yaş büyük. Megastar Tarkan'la Pınar Tevetoğlu iki bin on sekiz Temmuz ayında kızı Lila'yı kucağına almıştı. Rıza Kocaoğlu. Çukur dizisinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Rıza Kocaoğlu, Hazal Subaşı çifti aşklarını gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyordu. Ancak Rıza Kocaoğlu sosyal medya hesabından paylaştığı aşk pozuyla hayranlarına sürpriz yaptı. Instagram'dan sevgilisi Hazal Subaşı ile çekilen bir fotoğrafı paylaşan Kocaoğlu, aşkını sosyal medyadan iletti. Kocaoğlu'nun paylaşımına kalp emojisi koyması dikkat çekti. Paylaşıma kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. kırk iki yaşındaki Rıza Kocaoğlu ile yirmi beş yaşındaki sevgilisi Hazal Subaşı bu yazın evlenebiliriz iddiasında bulundu. Ünlü çiftimizin arasında tam on yedi yaş fark var. Kenan İmirzalıoğlu. Ekranların yakışıklı ismi Kenan İmirzalıoğlu ve güzel oyuncu Sinem Kobal iki bin on beş yılında aşk yaşamaya başladı. Trafik çevirmesinde polise yakalanan ünlü çiftin birlikteliği bu fotoğraflarla belgelendi. Kısa sürede çok iyi anlaşan ikili, Sevgililer Günü'nde evlilik yolunda ilk adımı atıp aile arasında nişanlandı. Ünlü çift iki bin on altı yılında da Cunda Adası'nda üç yüz kişinin katıldığı muhteşem bir törenle evlendi. kırk yedi yaşında olan Kenan İmirzalıoğlu eşinden on dört yaş büyük.
Bergüzar Korel. Bir dönemin konuşulan dizilerinden olan Binbir Gece'den tanıyoruz onları. Halit Ergenç ve Bergüzar Korel diziden önce de arkadaştı. Birbirine aşık Şehrazat ve Onur karakterini oynayan çift dizinin sonrasında gerçek hayatlarında da yakınlaşmaya başladı. Sette başlayan aşklarını iki bin dokuz yılında nikah masasına taşımışlardı. elli bir yaşında olan Halit Ergenç'le Bergüzar Korel'in arasında on iki yaş fark bulunmakta. Çiftin mutlu beraberliği günümüzde de hala devam ediyor. Tamer Karadağlı. Çocuklar Duymasın dizisinde Haluk karakteriyle gönüllere taht kuran ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, genç sevgilisi Iraz Yıldız'la görüntülenmesi magazin gündemine bomba gibi düştü. Oyuncu iş hayatının yanı sıra özel hayatıyla da adından söz ettirmeye devam ediyor. Tamer Karadağlı kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Iraz Yıldız'la dolu dizgin bir aşk yaşıyor. Hazar Ergüçlü. Alev Alev dizisinde Çiçek karakterine hayat veren başarılı oyuncu, özel hayatıyla da magazin gündeminin en çok konuşulan isimlerinden biri. Ünlü Hazar Ergüçlü'nün sevgilisi yönetmen Onur Ünlü'dür. Ünlü yönetmen Onur Ünlü'nün sevgilisi Hazar Ergüçlü'ye evlilik teklif ettiği iddia edildi. Aralarındaki yirmi beş yaş farkına yapılan eleştirilere inat, aşkları dolu dizgin devam eden Onur Ünlü Hazar Ergüçlü çifti verdikleri röportajlarda birbirlerine olan aşklarından bahsetmişlerdi. Hazar Ergüçlü ise daha önce verdiği röportajda Onur Ünlü'nün zekasına aşık olduğunu ifade etmişti. Esra Dermancıoğlu. Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Fatma Gül'ün yengesi olarak karşımıza çıkan, ardından da Kırgın Çiçekler dizisinde rol alan Esra Dermancıoğlu yedi Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu. Yani elli iki yaşında. Genelde sevilmeyen rollerde oynayan Esra Dermancıoğlu'nun sevgilisi Ömer Güneş ise kendisinden tam on altı yaş küçük. Esra Dermancıoğlu genç sevgilisi için sıkı diyete girmiş, spor yapmaya başlamıştı. Bu arada genç sevgilisinden evlilik teklifi aldığı da konuşuluyor.